Selam arkadaşlar. Bugün Apex Legends ayarlarından biraz bahsedeceğim. Kendi ayarlarımdan. Hem yeni başlayanlar için birkaç oynayış için tavsiye vereceğim. İsterseniz fazla da uzatmadan hemen ayarlara geçelim. İlk önce gameplay'den başlıyorum arkadaşlar. Burada değiştirdiğim ayarları pek hatırlamıyorum ama siz de işte buradan videoyu durdurarak ne varsa onu yapabilirsiniz. Burada iki tane ayardan bahsedeceğim. Bunları sadece değiştiriyorum sürekli. Birincisi Auto Sprint arkadaşlar. Bu Space'e basmadan, yani bir kere bastığınızda sürekli koşmanızı sağlayan bir ayar. Bunu on yaparsanız, off yaparsanız siz basmadığınız sürece koşmaz karakteriniz. Ben bunu kapalıda kullanıyorum. Yeri geliyor bazen açıyorum ama genelde kapalıda kullanıyorum. Çünkü adamları arkalarken sessiz gitmeniz gerekiyor bazen. Mesela koştunuz koştunuz, adama yaklaştınız. Yavaşlayıp adama sessiz bir şekilde yaklaşabilirsiniz. O yüzden kapatıyorum. İkinci ayar burada da şu performans display var arkadaşlar. Bunu açarak sağ üst tarafta FPS'inizi, pinginizi falan görebilirsiniz. Bu iki ayardan bahsettikten sonra mouse keyboard'a geçiyorum. Burada önemli bir ayar var arkadaşlar. Çok önemli. Mouse sensitivity arkadaşlar. Öncelikle kendi mouse'unuzun DPI'ni bilmek zorundasınız. Bu oyunda tamam silahlar fazla sekmiyor ama insanlar çok hareketli. Yani düşmanınız çok hareketli. O yüzden silahını böyle böyle yapmasın yani. Sağa sola gitmesin. Size profesyoneller genelde 800 DPI'ye 1.6 ile 1.6 ile 1 şey 2.5 arası oynuyor. Yani 800 DPI mouse'un DPI'yi 1.6 ile 2.5 arası. Yani bu ya 1.6'da oynayabilirsiniz ya da 2.5 ya da kendinize özgü 2.0'da falan da oynayabilirsiniz. O size kalmış. Benim ise kendi ayarım 1200 DPI benim mouse'um. 1.0'da sensitivity'de oynuyorum ben. Bana böyle daha güzel geliyor. Hem ben masa üstünde de 1200 DPI kullandığım için biraz hızlı olsun istiyorum mouse'um masa üstünde. O yüzden bu şekilde kullanıyorum. Fakat siz yeni başladıysanız birden mouse'u sabitleyin. Mouse'u 800'e ya da 1200 artık kaçta kullanıyorsanız sabitleyin. Fakat sensitivity'yi birden işte mesela 1200'e 1.0 dedim. Buna düşürmenize gerek yok. Zaten düşürseniz de bu sefer hiç oynayamazsınız. Bunu alıştıra alıştıra düşüreceksiniz arkadaşlar. Atıyorum oyun size default'ta 5.0'da geliyor. Bunu ilk girdiğiniz gibi benim tavsiyem 2.5'e düşürmeniz. 2.5'te oynayıp bir hafta iki hafta sonra yavaş yavaş bu dediğim DPI'lere işte Benimki 1200'e 1.0 mesela veya 800'e 1.6 yapabilirsiniz. Ya da 2.5 arası yani size kalmış. O hassasiyetlere düşürün mouse'unuzu. Bu çok işinize yarayacak adam vurmakta. Özellikle shotgun gibi silahları mesela çoğu kişi kullanamıyorum abi falan diyor. Ben veya sniper aynı şekilde sniper'ı da kullanamıyorum falan diyor. Bu sensitivity'nizle alakalı. Birden dönüyor ya ekran diğer tarafa. O yüzden oluyor arkadaşlar. Buradaki en önemli ayar bu. Diğer ayarlardan bahsedeyim. Burada W'nun yanına yuvarlağı ileri itmeyi ayarlıyoruz. Bu tap step yapmak için. <clears throat> Bunun ayrıca YouTube'da videolarını bulabilirsiniz. Tap step nasıl yapılır. Zıplama tuşunun yanına da mouse'un tekerleğini geri itmeyi ayarlıyoruz. Yine bu da wall jump yapmak için. Yani duvardan zıplamak için. Bu Q'nun yanına bunlar atalı ama bunları ben kullanmıyorum. Onun yerine ben battery, shield cell gibi şeyleri atadım mouse'uma. Kendi programından atadım, makro programından. Ha, sizin makro programınız yoksa bunları shield cell'le battery atayıp şurada bir tane göstereyim.
Throwing Arc Star.
Şu şekilde hemen shield cell basabilirsiniz.
Need to recharge my shields.
Veya fulllemek için şöyle basabilirsiniz. Bunlar size kalmış. Ya mouse'un yan tuşlarına bunları atayabilirsiniz. Shield cell burada. Battery de burada arkadaşlar. Bunları buraya atayabilirsiniz. Burada da başka bir, benim bir de push to talk ESC'nin altındaki tuşta onu atamışım. Burada da başka bir değişiklik yok. Herhangi bir değişiklik. Sadece önemli değişiklikler bunlar. Kalanları aynı. Kontrollerde hiçbir değişiklik yok. Ben hiçbir şekilde ellemedim. Kendi. Ve video bölümü. Arkadaşlar, bu oyun FPS oyunu olduğu için sizin ekran kartınız 3090 da olsa, 3080 de olsa bu oyun ultra ayarlarda oynanmaz. Neden oynanmaz? Siz full ultra yaptığınız zaman ayarları şu çimenlerin detayları daha da artıyor. Bu sefer adam içine girdiği zaman böyle ultra ayarlarda adamı göremezsiniz. O yüzden her şey low'a çekilir bu FPS oyunlarında. Yani ekran kartınızın veya sisteminizin bir önemi yok. En güçlü sistemi de kullansanız low'a çekmek zorundasınız. Ya zorunda değilsiniz de çekerseniz adamları daha rahat görürsünüz yani. O yüzden burada ilk üç ayar sabit zaten. Onlar monitörünüz neyse onlar kendi ayarlanıyor monitöre göre.
Bu dördüncü ayarı da ellemiyoruz. Beşinci ayar, bu FOV çok önemli arkadaşlar. Bunu oyun default olarak 90'da getiriyor. Bu görüş alanı demek. Aynı zamanda bu görüş alanından hariç mesela bazıları diyor abi benim işte oyun çok yavaş hareket ediyor karakter falan, senin nasıl hızlı böyle. Bu FOV'dan kaynaklı arkadaşlar. FOV'unuzu 110'a çekerseniz hem görüş açınız büyür hem karakteriniz hızlanmış gibi geliyor böyle. Video hızlanmış gibi oluyor yani. Burada VSync kapatıyoruz FPS'imizi sabitlemesin diye. Bu iki ayarı da ben ellemedim. Normal şeyinde kullanıyorum. VSync'i kapattık. Ekran kartınız Nvidia ise Reflex'i Enable Boost yapıyoruz. Anti-aliasing'i kapatıyoruz. RAM'i 3 GB. Bu ekran kartının RAM'i arkadaşlar bu arada. Atıyorum. Pardon, sistem RAM'i. Buradan ne kadar kullanmasını istiyorsanız yani ayarlıyorsunuz. 3 GB veriyorum ben genelde. Çünkü bu ayarlara 3 GB tam geliyor. Hata falan da vermiyor oyun. Tekstürü 4x'te şey yapıyorum. Bunu 2x'te kullanan da var. 2x'te iyice çamur gibi olduğu için görüntüler ben 4x'te kullanıyorum. Kalan her şey disable. Kapalı olanlar disable. Diğerleri de low arkadaşlar. Son olarak audio. Buradan happy diyelim. Audio'da herhangi bir değişiklik yok. Buradan bakabilirsiniz. Biraz diyalog seslerini falan hatta açabilirim. Bu diyalog sesleri önemli arkadaşlar. Karakterler size info veriyor. Yani kendi karakteriniz adamı kırdığınız zaman crack falan diyor düşman. Yani siz konuşmasanız bile karakteriniz kendi infosunu kendi veriyor yani. Bu benim oyun içi konuşma şeyim herhalde sanırsam. Oyunun sesini %100'de kullanıyorum. Fakat Windows sesi %70'te kullanıyorum. Windows'un kendi sesini. Bunlar da kapalı. Ayarlar bu şekildeydi. Şimdi yeni başlayanlar için biraz tavsiye vermek istiyorum. İlk önce arkadaşlar ilk tavsiyem silahla koşmanız. Yani insanlar böyle silahla koşuyor. Bu oyunda şey gibi, CS gibi düşünün. CS'de bıçakla nasıl hızlı gidiyorsunuz? Bu oyunda da böyle yumrukla koşmanız sizin için daha iyi. Yumruk her zaman daha hızlı. Mesela adam size sıkarsa silahla koşarsanız daha çok mermi yersiniz. Ama yumrukla sağ sol yaparak koşarsanız daha az mermi yersiniz gibisinden. Adamı görmediğiniz sürece silahla koşun. Yumrukla koşun. Adamı gördünüz, yumruklasınız. Hemen bire basıp ateş Bu şekilde. O sırada zaten silahı çekip direkt ateş etmeye başlıyor. Yani animasyon falan girmiyor. Hemen direkt ateş ediyor. Böyle alışmanız sizin için daha iyi. Yani her zaman yumrukla. Veya kaçacaksınız. Adamla fightlıyorsunuz. Canınız düştü. Hemen yumruğa basın, kaçın. Yani hiçbir zaman silahla koşmayın. Birinci kural bu. İkinci kural arkadaşlar, açık yerlerde fightlamayın. Çok görüyorum böyle. Adam açık, böyle önünde hiçbir şey yok. Karşıda düşman.
Let's explore this way.
Gördüğü gibi çıkıyor. Bunu yapmayın. Önce bir cover. Önemli olan cover. Cover'ınızı alın. Her zaman. Adam sizi görsün. Sıksın size. Önemli değil. Siz dönüp sıkmanıza gerek yok. Yakın da olsa fark etmez. Yani uzakta olması şart değil. Yakın da olsa, mesela adam şurada olsa, şu mor yeleğin orada olsa, beni görse böyle hemen sıkmama gerek yok.
Body shield here. Level 3.
Önce bir cover'ımı aldım. Yani burası kapalı olduğumu düşünüyorum. Sonra bir de aynı yerden peeklemeyin. Bir buradan peekleyin, bir oradan adamı peekleyin yani. Hep aynı yerden peekliyor çoğu kişi. Onu da yapmayın. Hep aynı yerden peeklemeyin. Başka ne önerebilirim? Başka da aklıma şu an gelmiyor. Halbuki çok aklıma gelmişti bir dünya şey önereceklerim. Bir de arkadaşlar şey, shield cell'lerden, battery'lerden biraz bahsedeyim. Adamda kırmızı işte ya da dur, şu kırmızı çok ya. Kırmızıyı siz zor görür yeni başladı. Adamda mavi shield armor var mesela. Birinde adam kırılıyor.
Frag out.
Adam kırıldı, böyle hala bu maviyle oynamaya devam ediyor. Hemen beyaz gördüm, beyazı çekin arkadaşlar. Dead Box'tan da çekebilirsiniz. Yani şart değil yani rengi aynı renk olması. Önemli olan hemen swap atmak. Yani bu barların her biri 25 can. Armor'da gördüğünüz. Atıyorum mavi armor size, at şunu yere ya. 75 can ekstra veriyor. Kendi canınız 100. 75 de armor veriyor. 175. Bunu giyerseniz 200 oluyor. Bunu giyerseniz 225 canınız oluyor. Önemli olan ilk önce her zaman armor'u doldurmaktır fightlarda. Şuradan shield cell better alayım. Bunların arkadaşlar süreleri var. Üstlerinde yazıyor. 3 saniye diyor. Mesela bunun süresi 5 saniye. Bunun 8. Bunun 5. Mesela bunu basmak mı daha mantıklı yoksa bunu basmak mı? Bu size 100 can verir. Armorunuz morsa veya işte beyaz olduğunu bile varsaysak 50 can verir bunu basmak 5 saniyede. Bunu basmak 25 can verir. Burada yazıyor zaten üstünde 25 can. Bu da işte armorunuzu fuller diyor mesela. Bu da mesela 25 shield veriyor. 25 shield 25 can demek yine aynı şekilde.
Mesela boşta kaldıkça adam yakın bile olsa korkmayın. Basın arkadaşlar. Şu şey ufaktan basabilirsiniz mesela, bak şundan. Şu ufak olandan çekinmeyin, basın. Adam yakın olsa bile basabilirsiniz. Adam diyelim şunlar şurada.
Light ammo here.
Adam şu yine mor olan yerde fightladınız.
Body shield here. Level 3.
Armorunuz komple kırıldı. Şuradan şuraya geçene kadar hemen kayarak şöyle bir tane basabilirsiniz. Ben de şu an armor olmadığı için tabii ki olmadı. Hemen şurada armoru kırayım yine.
Frag out.
Mesela adam şurada fightladık. Şu an aynı benimki gibi kırdı beni böyle hemen şuraya geçtim köşeye.
Recharging my shields.
Bastım bir tane, o bana o pushlayana kadar ben bir tane canımı basarım zaten. Yani 25 can ekstra katarım kendime. Yani basın, bunu korkmayın. Zaten o da büyük ihtimal siz de ona sıktığınız için, o da kırık olduğu için pushlamaya cesaret edemez genelde. O şekilde onu bir adım yine can sayesinde öne geçmiş olursun.
Need to recharge my shields.
Shieldlerinizi her zaman basın. Böyle boş gezmeyin. Fight bittiği gibi hemen ya swap atın. Armor'un rengi fark etmez. Üstünüzde mor bile olsa kırık olduktan sonra hiçbir işe yaramaz mor. Yani dolu beyaz daha iyidir ondan. Başka da aklıma gelen bir şey yok şu an doğrusu. Aslında çok daha bir dünya aklımda şey vardı. İsterseniz burada keselim videoyu, fazla da uzamasın. Yeni başlayanlar için bu oynayış tavsiyeleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.